Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, King Phone Point'ten Leobersdorf'tan size sesleniyoruz efendim. İki tane değerli iş adamımız bugün bizle birlikte. Ben bugün şunu hissettim burada, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sanki açık oturumdayız. Yani çok güzel bir sohbet, çok güzel bir muhabbet olacak bugün. Ve kampanyaları duyunca inanamayacaksınız değerli izleyicilerimiz. Ben öncelikle bu iki tane iş adamımızı tebrik ediyorum efendim. Böyle yıllardır bir arada aynı yolu yürüyorlar. Bence örneksiniz Cengiz Bey. Bununla ilgili kampanyadan önce ne diyeceksiniz efendim?
Teşekkür ederim. Daha önce beraber çalıştığımız arkadaşlarımız da oldu. Fakat Handy Aria ile daha fazla bir gönül bağımız var. Daha fazla bir işbirliğimiz var. Her şeyle beraberiz.
Durmuş Bey.
Evet, Cengiz Bey'e katılıyorum. Biz de King Phone ailesiyle her şeye beraberiz.
Evet, ben sizi sadece tebrik ediyorum. Gerçekten güzel. Böyle yeni iş adamlarımıza örnek olun. Evet efendim, merak ettiğiniz konuya geliyoruz tabii ki de. Cengiz Bey, size özel, bize özel kampanyası tüm hızıyla devam ediyor. İzleyicilerimiz merak ediyorlar. Neler söyleyeceksiniz Cengiz Bey?
Size özel, bize özel. Sadece Leobersdorf'ta King Phone ve T-Mobile'in firma müşterilerine özel Angebot. Bu defalarınca üzerine bastırmamıza rağmen yanlış anlaşılabiliyor. Bu Angebot sadece Leobersdorf'ta geçerli. Fakat diğer Angebotlarımız Handy Aria ile Praterstraße 53 numara şubesinde, Stockerau'da ve King Phone İşverat şubesinde geçerli. Tekrar tekrar ediyoruz. Firma kundelerine, business kundelere özel Angebot sadece Leobersdorf'ta.
Yani size özel, bize özel kampanyası sadece Leobersdorf'a özel.
Evet.
Peki handyleri aldığımız zaman, yani telefonları aldığımız zaman bu size özel, bize özel kampanyasında ne kadar ücret ödememiz gerekiyor ya da bu sürpriz mi kalsın Cengiz Bey?
Bu sürpriz kalsın. Peki. Yani ileride de şey olmaması için gelsinler herkes, görsünler. Her yere sorsunlar. Bize de sorsunlar.
Evet, her şeyi açıklamıyoruz tabii ki. Gelin burada canlı canlı yaşayın. Evet, Drei'de Durmuş Bey çok güzel kampanyalar hazırlamışsınız. Şimdi vatandaşlarımız dört gözle bekliyor tabii ki. Bunları da açıklar mısınız efendim?
Evet, Drei'da şu anda Drei müşterilerine özel kampanyalarımız tüm Avusturya genelinde olduğu gibi bizde de geçerli. Hem Aria Handy'de hem King Phone şubelerinde. Drei Bestehende müşterileri, Drei müşterilerine Samsung S6, S6 ve S6 Edge ve iPhone 6'larda güzel bir kampanyamız var. Bu kampanyayla ilgili izleyicilerimizin bizleri aramaları yeterlidir. Ve bilindiği üzere 18'lik Türkiye tarifesi bu yıl sonuna kadar devam ediyor. Burada bilinmiş olduğu gibi aylık 18 euroluk ücret ödeniyor, müşterilerimiz ödüyor. 2000 dakika tüm Avusturya, 400 dakika Türkiye evcep ve Avrupa evcep bedava. 1000 tane SMS hem Avrupa hem Türkiye, 3 GB interneti devam ediyor. Ve Drei'da internet kayıtlarımıza devam ediyor bilindiği üzere. Ve diğer tarifemiz Telering hattında, Telering operatöründe. Telering müşterilerine de orada özellikle öğrenci olan müşterilerimize, 30 yaş altı olan müşterilerimize orada da güzel bir indirimlerimiz olacaktır. İzleyicilerimizin bizleri takip etmesi yeterlidir.